Gulyabani, Türk folklorunun en esrarengiz figürlerinden biri. Hem korkutuyor hem de garip bir şekilde gülümsetiyor. Süt Kardeşler'de Şaban'ı titreten bu yaratık aslında sandığımızdan çok daha derin bir hikayeye sahip. Nereden gelmiş? Neymiş? Sinemada nasıl hayat bulmuş? Hadi Gulyabani hakkında bilmediğiniz on şaşırtıcı gerçeğe hep beraber bakalım. Gulyabani, Arapça gul yani canavar cin ve Farsça beyaban, çöl ve sahra kelimelerinin birleşimiyle ortaya çıkmış. Yani çöldeki canavar demek. Anadolu'ya gelince bu isim korkunç bir hortlak ya da hayalet anlamıyla yerleşmiş. Issız yerlerde gezdiğine inanılan bu yaratık gezginleri korkutmakla meşhur. Türk ve Azerbaycan folklorunda gulyabani genellikle uzun sakallı, asalı, kocaman bir dev olarak tarif edilir. Ama işin ilginç yanı bazen güzel bir kadın kılığına girip yolcuları kandırdığı da söylenir. Bazıları da onun tüylü, pis kokulu ve ters ayaklı olduğunu iddia eder. Her yörede farklı bir gulyabani var. Süt Kardeşler'deki Gulyabani, Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın bin dokuz yüz on iki tarihli Gulyabani romanından uyarlandı. Romanda batıl inançlı bir konağın sakinlerini korkutmak için sahte bir gulyabani kullanılıyor. Ertem Eğilmez bu hikayeyi alıp Şaban'ın komik korkularıyla efsane bir komediye çevirdi. Anadolu'da ve Azerbaycan'da gulyabani yaramaz çocukları korkutmak için anlatılırdı. Uslu durmazsan gulyabani gelir diye tehdit edilen çocuklar bu yaratığın gece mezarlıklarda ya da çöldeki harabelerde gezdiğine inanırdı. Hala bazı köylerde bu hikayeler anlatılıyor. Eski inanışlara göre gulyabani avcılara yaklaşıp insan gibi konuşur ve güreş teklif edermiş. Eğer avcı kazanırsa gulyabani sessizce çekip gidermiş. Ama gulyabani kazanırsa avcı uzun süre hasta yatarmış. Hatta bazı hikayelerde gulyabani'nin kurbanının ayaklarını yalayarak kanını içtiği söylenir. Süt Kardeşler'deki komik Gulyabani'den sonra iki bin on dörtte Orçun Benli'nin yönettiği Gulyabani filmi yaratığı korku komedi tarzında yeniden canlandırdı. Filmde bir grup arkadaş ormandaki bir av köşkünde Gulyabani efsanesiyle yüzleşiyor. Türk sinemasında Gulyabani'yi gerçek bir korku ikonu yapma denemesiydi. Azerbaycan folklorunda Gulyabani genellikle uzun ince bir kadın olarak betimlenir ve gece yolcularını çıldırttığına inanılır. Çocukları kaçırmakla tehdit eden bu yaratık, Türk mitolojisindeki erkek Gulyabani'den farklı bir vibe taşıyor. Aynı yaratık farklı kültürlerde bambaşka yüzler sunuyor.
Gulyabani'nin kökeni Türk şamanizmine ve Orta Asya'daki eski inanışlara dayanıyor. Şamanistik ritüellerde ıssız yerlerde yaşayan kötü ruhlar ya da cinler olarak görülen varlıklar Gulyabani'nin ataları olabilir. Bu, onun neden hep karanlık ve tenha yerlere anıldığını açıklıyor. Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan başka Azerbaycanlı şair Samat Vurgun da Gulyabani adlı bir şiir yazmış. Bu şiirde Gulyabani uzun sakallı korkutucu bir dev olarak tafsir ediliyor. Son yıllarda Türkiye'de Gulyabani ile ilgili şehir efsaneleri hala dolaşıyor. Kimileri tenha yollarda Gulyabani gördüğünü, kimileri gece ulumalar olduğunu iddia ediyor. Bilimsel bir kanıt yok ama bu hikayeler Gulyabani'nin Türk kültüründeki yerini sağlamlaştırıyor. Peki sen hiç böyle bir hikaye duydun mu? Yorumlara yaz. Hatta abone değilsen abone olmayı da unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.